Arkadaşlar güzel bir konu. Spor salonuna yağ yakmak için spor salonuna gitmek zorunda değilsiniz. Bunu evde de yapabilirsiniz. Dışarıda da yapabilirsiniz. Parklarda da yapabilirsiniz. Ormana gidiyoruz yürüyüşe, orada da yapabilirsiniz. Sahilde bile yapabilirsiniz. İlk önce seviye 1 olarak, başlangıç seviyesi olarak 3 tane hareket göstereceğim. Ve hareketlerin hepsini birer dakika boyunca hiç durmadan yapacağız ve birer dakika dinlenerek yapacağız. Şimdi gösteriyorum, seyredin. Birinci hareketimiz 1 dakika boyunca. Sonrasında 1 dakika dinleniyoruz. Dinleniyoruz 1 dakika. Bunu 3 set uyguluyoruz arkadaşlar. 3 set. Ve daha sonra ikinci harekete geçiyoruz. Başlıyorum. 1 dakika boyunca bunu da uyguluyoruz ve yine 1 dakika dinleniyoruz arkadaşlar. 3 set yapacağız bunu da. Üçüncü hareketimiz, üçüncü ve son hareketimiz arkadaşlar. Jump squat.
Jump squat.
Evet. Bunu da 1 dakika boyunca uyguluyoruz. 1 dakika dinleniyoruz. 3 setten oluşmak üzere arkadaşlar. Sonrasında mükemmel bir yağ yakımı sağlayacaksınız ama şöyle yine beslenmenize dikkat ediyorsunuz bu arada.
Abi tamam.
<laughs> Nefesimi toplayalım.
Tamam, sıkıntı yok. Topla bir daha.
Evet arkadaşlar.
Güzel güzel. Şu an 3 tane video yaptık, biliyor musun?
Tamam.
Farkında mısın?
Arkadaşlar bu arada beslenmemize dikkat ediyoruz. Kalori açığı yaratarak bu göstermiş olduğumuz antrenman temposunu, antrenman şeklini her yerde uygulayabilirsiniz. Yağ yakımını sağlayacaksınız.
Teşekkür ediyoruz size. Zaman ayırdınız.
Rica ederim. Harika videolar oldu. Ben teşekkür ediyorum size.
Evet.
Ve arkadaşlar çok daha iyi videolar için takipte kalın. Hoşça kalın.